Merhaba arkadaşlar, ben Cantaş. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben biraz oynadım. Neden derseniz ben ilk videomu çektim. Ama o ilk videom yanlış oldu biraz. Karma çoban oldu. Onun için yeniden yapmak istemedim. Bunu devam ettim. Gördüğünüz gibi fırın falan yaptım. Buraya bir ev yaptım. Burayı kazdım. Bu alt tarafı odun yapacağım. Evet, buralarda kömür vardı sanki. O değil ama olsun. Tamam. Şimdi burayı arkadaşlar burada bir dakika yanlış oldu. Böyle. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunu buraya koyacağız. Bunun üstüne de kumu koyalım. Ve böylelikle cam yapmış olacağız. Daha çok cam yapabilmek için. Burada da kömürümüz var ama bu kömürü kazdım. Bu ise odun kömürü. Şunu şuraya koyalım. Hem akşam aydınlansın diye. Şuraya da, pardon, buraya yanlış olmuş. Bir tane buraya. Bir tane de buraya koyuyoruz. 4 tane camımız olmuş bile. Evet, bu köşe kalmak üzere. Diğerlerini yapacağım. Burayı da kırıyoruz. Şunu da şuraya alalım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi camımızı almaya devam ediyoruz. Hala akşam olmadı.
Buradan belki bir giriş yapabiliriz oraya doğru. Ben öyle gizli girişleri seviyorum. Evet, bu bölümü böyle çekeceğim ve 3. bölümden sonra texture pack çekeceğim. Ama unutabilirim, onun için videonun altında paylaşırsanız sevinirim. İkinci bölümü çekeceğim. Pardon, burası yanlış. Ama şimdi burayı düzeltelim. Dışarıya çıkalım. Şurayı bir kazalım. Arkadaşlar, şimdi burası tek görünecek. Onun için biraz sorun olur. Ama bir şey olmaz. Evet, 4 dakikamız da geçmiş. Şimdi bunları da alalım. Şuraya da koyalım. İskelet orada. Evet. Kıracağız ve buraları da cam yapacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annemin sesi geldiyse özür dilerim. Evet, bu kadar yeter. Şunu şuraya koyalım böyle. Evet arkadaşlar, şu şurada kalsın, bu da. Sonra madene ineceğim şimdi. Bu da, bunlar da. Bu lazım olacak. Evet, bu bölümümüz galiba 10 dakika olacak. Sanki hissediyorum ki bu yakınlarda mağara var gibi. Çakıl taşlarını hiç sevmedim gitti ya. Ama bazen işe yaradıkları da oluyor.
Evet arkadaşlar, kazmaya devam ediyoruz. Kömür bulduk. Ama şimdilik kömüre ihtiyacımız yok. Onun için kazmaya devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar F3'e basarak bu yandaki yeri görüyorsunuz galiba. Şu an bu Y işareti var burada. Oradan kaçıncı katta olduğumuzu öğrenebiliyoruz. Ve mağara bulduk. Devasa bir mağara hem de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt saldırı yaptılar bana. Onun için şimdilik burayı kapatıyorum. Ve evime geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki Minecraft videolarımızla, ikinci bölümümüzle görüşmek üzere ve bu arada neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.